Evet arkadaşlar. <laughs> Mikrofonu düşürdüm ya. <laughs> Hasancım var ya, alemsin ya. Bana ayarlıyorsun değil mi bunu?
Dakika bir gol bir. Bu ne ya?
Vallahi. Şunu düzeltelim bir dakika.
<laughs> Abicim sen oturduğun yerden konuşsana. Niye mikrofona doğru yaklaştın ki? <laughs>
Abi yaklaşmadım. Ee, şey sandalyenin ayağı çarptı.
Tamam dur. Şöyle.
Ha. E ben ne diyeceğim şimdi?
<laughs> Ben bilmem. Açılış yap. Ben yokum.
Evet arkadaşlar. Benim en sevdiğim oyun PES iki bin on üç. Üzerine hiçbir şey tanımam. Tabi bu arada arkadaşlara da söyleyeyim, ben Stronghold Kingdoms'ta oynuyorum. Oradan da beni bulabilirsiniz. Oynayanlar bana mesaj atsın. Ee, PES iki bin on üç benim için yaparım ben tabi.
Sen niye şimdi kendi reklamını yapıyorsun ki?
Firefly Studio'nun sahibiyim.
<laughs> O ne, ben bilmediğim için.
Şey online ha online online oyunların şeyidir yani.
Ryzant, Monkat bilmem ne at bir şeyler anlatıp duruyorsun onları. Tamam, sıra bende. Türkçe Spiker'den hepinize <laughs> merhabalar.
Merhabalar. <laughs>
Bugün, bugün bir dakika, bir dakika.
Efsane mod, efsane oyun. PES iki bin on üç. Ne? Ne yapacaksın?
Ali Kerim hocamla pes, dur, gün saat tarih bilgisi vereceğim abicim. Benim adetim bir dakika. Bugün dört Ağustos Salı, saatler yirmi bir elli bir. Ali Kerim hocam misafirliğe geldi. Dedim ki boş <laughs> boş göndermeyelim Ali Kerim hocayı. Biraz dedim nostalji yapalım.
Evet.
Ee, Twitter'da bunu yazmıştım. Twitter adresimizden bizi takip etmeyi unutmayın. Ee, Twitter Türkçe Spiker nokta com, ee, Facebook zaten Türkçe Spiker. Ee, oralardan takip edin. Sık sık paylaşımlar yapıyoruz çünkü. Bugün dedik ki nostalji olsun biraz. Hocam bugün T S C YouTube kanalının sekizinci yaşı.
Ya. E biz sürpriz bekliyoruz artık o zaman.
sekiz yıl olmuş. Sürpriz, ne sürprizi bekliyorsun?
Bilmiyorum artık. Bir şeyler ayarla yani.
Nasıl bir sürpriz bekliyorsun? Facecam mi?
Artık.
<laughs> Abi bir dakika. Ha bir dakika.
Yüzünü göster, bir şey yap yani.
Yok, ben kendi yüzümü göstermem de dur. Ee, şimdi Ali Kerim Hoca'nın dur.
Şarjı da yok.
Sıfatını <laughs> hakikaten şarj yok.
<laughs>
Bu telefonların bu telefonlar akıllı oldu olalı. Ya flash kullanılmıyor.
Tamam.
Tamam kullanma kardeşim. Allah Allah. Ben şimdi canlı canlı Ali Kerim Hoca'yı çekeceğim. Bir dakika. Tabii çok kötü bir ışık var şu anda. Dur bakalım. Flash kullanamıyormuş ya.
Kullanmasın ya. Sorun değil. Ben her halükarda yakışıklı çıkarım.
<laughs> Karizmatikim
Hiç sorun yok. Karizmatiyim, yakışıklıyım.
Tamam, şimdi ben de ellerimi göstereyim. <laughs> Ben de ellerimi göstereyim.
<laughs>
Neyse, neyse. Ee, şimdi Ali Kerim hocamla bir maç yapacağız. exTReme on üç ile. Hadi bakalım.
Oğlum dur, kapıya vurma.
<laughs>
Dur oğlum. Kayıt yapıyoruz babacığım sonra.
Hadi biz maçımıza dönelim.
Hadi dönelim.
Çok pis yeneceğim Ali Kerim hocam.
Sen öyle zannet. Peki. PES iki bin on üç oynuyoruz. Üzerine yani bak bunun online şeyi e, yok değil mi artık? Online maç yapılmıyor.
Yok.
Yani benimle maç yapmalarını tavsiye ederim yani.
Kapışırım diyorsun.
Vallahi aynen öyle. Kapışalım.
İddialıyım diyorsun.
Çok iddialıyım.
Pekala, önce beni bir yen bakalım. Haydi. Ve Bayern Münih Real Madrid mücadelesi değerli izleyiciler. Yanımda her zaman olduğu gibi sevgili Ali Kerim Öner var. Çift spiker, çift yorumcuyla sizlere olan <laughs> hizmetimiz devam ediyor.
<laughs> Evet.
Inception olduk bir anda. Yalnız oynamayalı ben hareketlere bakmak istiyorum hocam. Biraz. <laughs> Hani olur diye Atari salonunda.
Oho.
Hareketlere bakmak istiyorum diye bir dakika. Şöyle. Ee, ne, şöyle.
Modric, Benzema, ver onu. Ver onu.
Bir dakika ya. Neyle e, şeyler nasıl etkili oluyordu?
Hasan'cığım zaten on dakika maçımız var.
Ya abicim bir dur. Bir dakika. Ya bir dakika, atak yapma.
<laughs>
Şununla beraber şuna basınca Allah Allah. Hah. Tamam, şimdi oldu. Bu arada artı birde oynuyoruz. Hızımız artı bir. Neyse, başladık mı? Tamam. Şimdi Ali Kerim hocam çok düz bir oyuncu.
Ha tabii.
Ronaldo aha gidiyor gene. Gidiyor gene. Ez onu. Ez onu Dante, aferin sana. Schweinsteiger şimdi Robben. Adam kaçırma var mıydı bunda? Aa, yanlış tuşa bastım. Adam kaçırma. Yanlış tuş. Adam ha şey üstüne basaraktan kaçırıyorduk galiba. Ya niye değiştirirler ki anlamam yani.
Evet. Cristiano Ronaldo.
Tam alışıyorsun abicim PES'te bir şeye.
Cristiano Ronaldo. Haydi. Haydi oğlum.
Nereye gidiyorsun diye bir sorarlar adama. Çekil. Oo, kırk beş derece var bunda. kırk beş derece var bunda. Pasa bak, offside yok. Güzel ama geçmiyor Sergio Ramos.
Geçirirler mi onu? Geçirirler mi?
Of of of. Lahm. Offside mı? Yok offside. Çok güzel. Lewandowski. Kim var orada? Orta yapacak Lewandowski yaptı.
Yaptırırlar mı?
Hadi be. Kayarım ona çok biz. Abi çok hızlı ya. <laughs> Oyun çok hızlı. Offside.
Offside ya.
on dakika geçti bile. Aa, yanlışlıkla bastım. Schweinsteiger. Xabi Alonso. Müthiş bir çalım Xabi Alonso. Ama oraya atmadım ki ben. Ribery.
Hiçbir şey yok ya.
Ooo. Hayvan gibi şey yaptı. Sarı kartı yapıştır hoca alnının ortasına şırrak diye aferin.
<laughs>
Şimdi buradan kimle vur? Bir dakika şey yaptım gene ya.
Nihat Kahveci'nin vurduğu şut gibi.
Ee... <laughs> Bunda gösterge falan var mıydı ya?
<laughs>
Yoktu. Nasıl oluyordu ki? Hiç hatırlayamıyorum. Ee, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika ya, şeyler yok. Oyuncu altta çıkıyordu ya isim falan.
İşte üstlerinde yazıyor işte.
Neredeler onlar? Bir dakika. Hayır abi o değil. Bir dakika. Ee, sistem ayarları, maç ekran ayarları.
Hücum, defans, strateji, bilgisayar kontrolündeki e açık. Radar koltukları güçlü. Allah Allah.
Ne istiyorsun sen ya? Ne istiyorsun?
Ya altta sağda solda çıkmıyor muydu PES on üçte?
Yok hayır canım.
Çıkmıyor muydu?
Bak üstlerinde yazıyor işte. O oynarken o altta çıkan PES on beşte miydi?
Hayır. Ha, e ben şeyi nereden anlayacağım? Şut ne kadar bastığımı?
Bas işte, basınca çıkar. Hah.
Ha, orada mıymış? Allah'ım ya.
Allah'ım ya.
Bildiğin var ya. <laughs> Bu kadar unutulabilir en fazla. Bu kadar unutulabilir. Çoklu pres var mı bunda? Fabio Coentrao ilerliyor.
Ben.
Ah, verdi yine Ronaldo'ya. Kay ona Ronaldo'ya. Ronaldo'ya izin verme. Kay bir daha. Abo, çok kötü. Ronaldo al onu, aferin Boateng. Ver pasını şimdi Boateng. Yapma Boateng. Lahım. Ne oluyor ya?
<laughs> Haydi oğlum.
Yok mu kimse orada? Lewandowski. Ya benim forvetim.
Ya nasıl özlemişim PES on üçü ya. Of.
Ya bana şu anda var ya.
Çok güzel ya. Oyun budur ya.
Ee, çok seri, tamam. Orası güzel. Çok seri ama şey nasıldı bunda?
Her şey güzel ya.
Adam bir dakika, bir daha deneyeyim bakayım arapasını. Oo, yürü Lewandowski. Yürü Lewandowski. Faul var orada. Ya faul var orada, yapma. Aferin Lewandowski. Ribery şimdi. Ribery'den enfes hareketler. Ribery pasını aktardı. Kim? Xabi Alonso pasını aktardı. Çekti topu. Kay kayboldu orada top. Kayboldu. Pepe. <laughs> Ali Kerim hocam bir taklidini yapsana Pepe'nin. Pepe. Pepe sen mi geldin oğlum? Pepe. Xabi Alonso vuracak. Vurdu.
<laughs>
<laughs> Dağlara taşlara gitti. Niye öyle oldu ya?
Allah.
Şimdi Pepe. Carvajal. Pepe çizgi filmindeki Pepe'nin dedesi. Pepe. <laughs>
<laughs>
Robben. Allah Allah, Ronaldo'ya bir gel ya. Yapmayın yapmayın ya. O adam var ya. Çok hızlı ya oyun. Bir kademe düşüreyim mi? Ali Kerim.
Hayır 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 hayır. Hiç.
Abi artı birde oynuyoruz ya. Çok hızlı geldi bana.
Abi çok. Abi sen ne yapıyorsun? Sen PES on beş oynamaktan perişan olmuşsun ya. Şu an tabii canım, şu an bana yavaş bile geliyor yani.
Öyle mi? Yok artık sen de ya.
Ciddi söylüyorum ya.
Bana var ya şu anda Atari gibi geliyor ya.
Yok canım, çok güzel ya.
Abi Atari gibi geliyor bana.
Haydi oğlum.
Kimse yok mu ya?
Kimse yok olur mu ya? Hepimiz buradayız. Hepimiz.
Aldım onu. Ver o pası şimdi. Robben enfes bir ara pası. Lewandowski aşırtacak. Nasıl bir aşırtma? Çok sert oldu ya. İşte öğreneceğiz ya, onu öğreneceğiz. Lewandowski.
Yalnız ben de PES on üçü yine de unutmuşum. Şimdiye kadar üç tane gol atmıştım sana yani.
Ya bırak ilerle ya. Senin şu açılışlarını ezberlediğim için alırım onu, alamadım.
Vallahi.
Bak Ronaldo nerede? Direkt oraya gidiyor ya. Ronaldo nerede?
<laughs>
<laughs> Ya Ronaldo şu takımdan al. Geriye neyi kalır ki? O aa, kısa kayıyor.
İşte böyle.
PES iki bin on beşte uzun kayıyorlar ama bunda kısa kayıyor.
İşte aa,
Olmaz.
PES on beşte
Aman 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 kalecim, aferin sana.
Hadi be.
Güzel, dakikalar otuz. Neuer. Tantuni Spor'un kale... Nereye attın Neuer? Aa. Abicim yeter artık Ronaldo Ronaldo ya, öf. Geç onu. Geçme onu. Boateng izin verme. Aa, yedik golü. Kesin yedik golü.
Hadi be.
Adam Ronaldo üzerine oyun kuruyor. Yeter artık yahu. Yok mu kimse bizden orada? Ulan nereye gittin lahım? Hii, vurdurtma aferin. Kimse yok mu? Hayır. Hayır, gol olacak o, biliyorum. Biliyorum.
Tabii ki biliyorsun.
Biliyorum. Çok belli çok.
<laughs>
Çok belli çok. Bu kadar basit.
Ya ya işte böyle.
Bu kadar saçma.
Helal Benzema. Helal.
Bu kadar iğrenç bir gol.
Ha? İğrenç bir gol. Organize atak. Organize şut.
<laughs> Ya.
<laughs> İzle, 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 izle de bak şu.
Ama burada anladım bak, yani bak şurada anladım biliyor musun? Şurada koptu bende film bak. Şurada koptu abi, gitmedi kimse, bomboş.
Bak tabii. Ya ya golün güzelliğine bak ya.
Ya ne yapıyor benim oradaki adamım bilmem ya. Tamam bas bas hadi bas. Ben hareket, bir dakika ya, ben hareket bakacağım abicim. Şunun ikisine basınca. Ha.
Vallahi.
Güzel. Abi Ronaldo'ya baksana ya, şey gibi gidiyor ya. Atom karınca gibi ya. Çok hızlı abi, olmaz o kadar. Hayır, izin vermeyin vurmasına. Aferin Boateng.
Hadi be.
Ya ay, yanlış yapıyorum ya. Of hep.
Aa, ben ne faul yapmışım ya.
Ya şeye basıp Ali Kerim L bir tuşuna basıp adam kaçırmaya çalışıyorum. O da bağlı çalım var. Bağlı çalımlara geçiyor. Alışkanlıklar. Alışkanlıklar, alışkanlıklar. Şimdi gel al onu. Lewandowski'sin sen. Schweinsteiger. Hadi be artık. Dur çek onu. Bu tarafa çek. Ya Robben nerede Robben? Ama da yeter artık ya.
Aman. Kim o ya?
Ayağıma vuruyor. Kimi burnuma vuruyor.
Kim o? Aa, Sergio Ramos.
Güzel.
Dikkat dikkat dikkat.
Güle güle Ramos. Biraz sonra. Şimdi bir dakika. Şeyi nereden seçiyoruz? Adam e, adam seçme. Ha, duran topu kullanan oyuncu. Kaç güçleri bunların?
Ribery Ribery.
Ribery olur mu? Xabi Alonso.
Öyle mi?
Xabi. Xabi Alonso. Topun gerisinde Xabi Alonso. Dur gene yanlış yaptım. Of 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 ya. Ya ay. Heh. Şimdi otuz dokuz metre. Ya göstergeye çok alışmışım be. Şimdi otuz dokuz metreden şöyle bir vuruş deneyeyim.
Dene bakalım.
Aa yavaş mı oldu be? Aa, bir, bir daha vurdum, ne oldu?
Sanki oradan gol atacaksın da.
Hadi! Ne biçim gitti be? O niye dönmedi hiç?
Vallahi bilmiyorum. Bakalım.
Dur bakayım. Abi o nasıl ya? Hiç mi dönmez ya?
Hiç dönmemiş.
Vallahi hiç falso yok. Neyse bir sıfır. Yeniliyoruz, olmaz. Haydi Lewandowski alamadı. Ronaldo'yu ya bir Ronaldo'yu öldürün ya orada. Ya benim için öldürün ya şunu. Vurun ayağına ayağına. Al Schweinsteiger'sin sen. Alman aygırı. <laughs> Alman aygırı ne? Alman tankı mı? Neydi? Şimdi bir dakika. Aa, kaçırdım. Kaçırdım Lewandowski'yi. Güzel. Dur hareket yaptım yanlışlıkla. Bir daha adam kaçırdım.
Ne oluyor? Bir şeyler oluyor, anlamıyorum. Ribery dur bakayım soluyla vursun. Ribery! Hadi ya Casillas.
Cristiano Ronaldo.
Abi şutumuz yok adam akıllı ya. Gittim bir tane vurdum, o da gol oldu iyi mi? Ha, Ronaldo. Ronaldo evet. Evet. Ne faulü?
Oo, ver sarı kartı bir daha yapmasın.
Abi hiçbir şey yapmadım ya. Yani olmaz abi. Bu kadar da olmaz. Kime atacak?
İşte.
Gareth Bale, Modric. Herkes versiyon...
Hatırlar mısın bu olayı? <laughs> Bir ittirirdik.
Hadi. <laughs> Hocam exTReme on üçte en son versiyon sekiz var.
<laughs> O onu takip ediyor.
Millet deli gibi versiyon dokuz bekliyor. Abi şu hıza bak ya.
Hmm. Süper abi işte ya.
Ya anında cevap veriyor oyun sana. Çok güzel hakikaten. Ama biz şu anda exTReme on beş ile uğraştığımız için valla ben de çok istiyorum versiyon dokuz olsun ama bilmiyorum olur mu? Şimdi Dante, Benzema.
Vallahi olsun olsun.
Benzema aldı topu gidiyor. İzin vermeyin ona. Ne yaptı o? Lan nereye? Görmeden atıyoruz yine. Dur bakalım.
Aa.
Şimdi, şimdi Schweinsteiger'den geçmedi.
Aa.
Ya seni var ya ara pası manyağı yapacağım. Dur öğrendim ben o işi. Hiçbir şey yok. Kalk. O ne be?
Hadi be. Şut. Ne olacak?
<laughs>
<laughs> Allah Allah, o ne diyor ya?
Neye bastın? Ne oldu? Ha ilk yarı bitmiş.
Şey ilk yarı bitti.
Abi o değil de bu saçma sapan skor tabelası var ya. Niye öyle? Neyse. Şimdi al onu. Aferin. Hadi işte koş Lewandowski'sin sen. Lewandowski'sin sen, ver pasını. Ya Lewandowski çok kötüsün be.
Hadi.
Yaptım ara pasını. Geç arkanda. Ya onu atmadım. <laughs> Allah'ım atmadım yerlere gidiyor. Fazla hızlı tepki veriyor oyun bence. James Rodriguez'e James Rodriguez diyor.
Of.
Pas verecek o. Pas verecek. Kay önüne aferin.
Oo! Gol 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 gol. Cristiano Ronaldo.
Hocam kayda basmayı unutmuşum ben de. Buraya kadar olan bölüm kaydetmemiş.
<laughs>
Ya bu kadar saçmalık olamaz ya.
Şu golün güzelliğine bir bak ya.
Yok ya PES iki bin on beş.
Direğin dibine.
İzleyeceğiz mi daha?
İzleyeceğiz tabii. Ya ya.
Ya şu hareketleri bir hatırlasam ben var ya neler yapacağım da sana. Oho vallahi yürüyemiyorum ya. Oo. İzin verme, adam çev- çekip çeviriyor ya. Ver Dante. Schweinsteiger. Lan önünüzde lan. <laughs> Boateng hayır. Lan vurun. <laughs> Ya Bayern Münih olmadı be.
<laughs>
<laughs> Bana olmadı Bayern Münih. Ha gol atarım ayrı konu. Şimdi adam kaçırma bunda vardı. Robben. Robben ya şu Robben'i falan kullanamıyorum. Ya ona vermedim, ileridekine verdim. Hiç attığım yere vermiyor.
Ver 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 oğlum, saçmalamayın ya.
Çok güzel. Ya yapma ya Ali Kerim. Bir arabasıyla gol yiyeceğiz.
<laughs> Ya kırmızı kart aldı ya.
Yapıştır kırmızı. Güzel. Ramos'a güle güle. Güle güle.
Hayret bir şey ya.
Güle güle Ramos. Güle güle. Güle güle Ramos. Kırmızı da çok yakışmış.
Ramos'un ne suçu var ya? You know nothing. Hak
<laughs> Lan lan nereye attın? Şimdi Robben çek topu çocuğum. Güzel. Alba çek topu çocuğum. Güzel. Dur bakayım.
Evet.
Dur bakayım. O ne be? O ne be? Hadi canım doksandan burada da mı direkt?
Ah! Ah! Ah!
Burada da direkt ve gol!
Hayır hayır ya.
Gol! Gol! Hayır!
Hayret bir şey ya.
Hayır!
Hayret bir şey ya.
Hayır! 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 Gol!
Hayır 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 olamaz ya.
Mükemmel bir gol! <laughs>
<laughs> Çıkın çocuklar.
Arjen Robben! Arjen Robben! Yine mi direkler buldu beni? Mükemmel vurdu soluyla ama orada boşta kalan topu. Kim? Ne Arjen Robben'i ya?
Hayret bir şey ya.
Kim? <laughs> Bir dakika, golü kim attı? Kim o? Martinez mi? Kim? Abi golün kim attığını anlayamadım.
Lewandowski mi?
Bir dakika şimdi görürüz. Nasıl olsa izletiyoruz birbirimize. Hop bir dakika. Hop.
Hop bir dakika diyor ya, sanki çok büyük büyük iş yapmış gibi.
<laughs> Lewandowski'ymiş. <laughs> Hop. Bak biraz geri alalım.
<laughs> Hop bak hop.
Hop bak.
<laughs>
Hop bak. Bak şuradan da geri alalım.
Bakın bu arada Hasan müthiş bir gol değil mi yani bu?
Şunu bir izle.
Değil mi? Yani harika bir gol yani.
Yo.
Şu olsa neyse.
Şu, ha şunu diyorum zaten güzel olan. Yoksa o dönen top. Ya gol benim, sana ne? Gol benim, top benim.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Javi Martinez. Al onu çocuğum, alamadı. Güzel, öğrendim bu işi bir dakika. Öğrendim bu işi bir dakika. Evet işte bu. İşte bu. Bak izle. İzle Lewandowski vurur ona dokunma. Kaleci hayır, boşta mı kaldı? Kim var? Lam yürü Lam. Ya ama olmaz ki ya. Çok güzel. Robben'sin sen. Al onu Schweinsteiger. İzin verme hayır. Kay ona. Oğlum ne yapıyorsunuz? Hayır. Hayır sakın izin vermeyin. Al onu Martinez. Biriniz müdahale edin şuna. Of güzel taç. Oy oy oy.
Aa hayret ya. Offside olacak diye şey yapamadım.
Şu anda dışarısı otuz sekiz derece. Odanın içi kırk beş derece. Hamamda, <laughs> hamamdan nereye?
<laughs>
Hamamdan canlı yayınımız devam ediyor değerli izleyiciler. Alaba'dan müthiş bir ara pası bakın. Bakın Alaba'dan Lewandowski ama itiyorlar Lewandowski mi orada? Faul yok mu orada?
İttiriyoruz, ne yapalım?
Hakikaten ya. Senin şu ittirmelerin de meşhur ha. Çok uyuz oluyordum ben o ittirmeye. Niye ittiriyorsun çocuğu? Ya Schweinsteiger niye eskortluk yapıyorsun Ronaldo'ya? Yürüsene çocuğum. Al onu hayır. Hayır hayır hayır. hayır, hayır. Uzaklaştır şunu Boateng. Aferin. Sen de ver pasını. Sen de ver pasını. Bir dakika şimdi Ribery. Şimdi Ribery. Adam kaçırdım kaçmadı. Adam kaçırdım şimdi kaçtı. Ribery. Ribery gidiyor. Biz de yürürüz kardeşim. Bak şimdi gole bak. Bak gole bak. Yok mu birisi orada delikanlı? Hayır sakın. Ronaldo o. Hayır işte bu olmaz. Kay ona. <laughs> Yetişebilsem kayacağım.
<laughs>
Hayır kaleci aferin.
Hadi be.
Aferin kaleci, uzaklaştırın tepin. Çok güzel ama yine rakipte kaldı, olmaz. Vur ona. Yahu Dante'sin sen. Ya yetişsem kayacaktım. Adama yetişemedim. Böyle bir şey var mı? Haydi. Yapma. Yapma. Hayır. Çok basit ya.
Ve böyle böyle bitirirler ümitleri.
Ya Ali Kerim. Öf.
Ümitleri böyle bitirirler.
Ya çok basit. Şunu.
Cristiano Ronaldo basit mi?
Tamam bas geç hadi tamam diye izlettirme şunu.
Basit mi? Hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya. Basit diyor ya şu gole.
Ya abicim şurada tam öğrenmişim bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
<laughs>
Ya dur çekil. Ama da senin faullerinden ben oyun oynayamıyorum ya.
Abi vallahi inan ben yapmıyorum ya.
Olmaz bu kadar ya.
Kendi yapıyor yani.
Ha kendi yapıyor. Vururum ben. Dur burada saçma oldu bir dakika.
Hadi canım be.
Haydi oğlum. Neredesin Cristiano Ronaldo?
Ha, neredesin?
<laughs>
Ronaldo zaten. Al onu. Aferin işte bu Laham. Ver pasını. Adam kaçırdım. Biriniz kaçın artık ya. Lewandowski çok ağır bir adamsın sen be. Ver geri pas o. Alamadık.
Cristiano Ronaldo.
Ya o dille bu maç bu maç bitti ya.
Evet.
Bu maç. Al onu. Abicim adam mekik dokuyor. İzin vermeyin şunu. Nereye attın? Şimdi. Oho Lewandowski oho. Oho Lewandowski oho alamadı.
Hadi be, geçsene ya. Ya çok özlemişim şu oyunu ya.
Nereye attın o kadar adam varken?
Vallahi PES on üç var ya.
Hadi Ribery. Ne yaptın Ribery be? Dur bakayım.
<clears throat>
Ha. <laughs> Pardon. PES iki bin on beşteki gibi plase yapayım dedim de yavaş gitti.
Casillas.
Casillas bir hatana bakar. Ne yapacaksam. Bu dakikadan sonra evet. Ama da yahu ben de artık o top. Al onu. Boateng ya ne yapıyorsun? Aha iyi vallahi be.
Hadi be.
Çok güzel.
Haydi oğlum.
Çok güzel Schweinsteiger. Yürü ama ya biraz. Biraz yürü be çocuğum. Çek topu, ver pasını. Ver pasını. Güzel. Artık ya faul yok mu orada artık bana? Nasıl yok ya?
Yok, olur mu o faul?
Ayağıma ayağıma vurdun Ali Kerim ya. Şuta gidiyorum bir de yani var ya. Kartlık yani.
Yok canım.
Abicim.
Abi şuna bak, nasıl aktif bir oyun ya.
Ya geçmiyor. O, evet işte bu.
Hadi be, yapma ya.
Geçmiş olsun köşeye. Köşeye gömçürdü.
Of.
Ağları deldi. Yırttı yırttı ağları. <laughs> Ağları yırttı. Schweinsteiger. Bastian bastı. Bastian bastı.
Ne artık ben de zaman geçirmek için elimden geleni. Dayan oğlum dayan.
Hayır.
Dayan oğlum dayan.
Hayır.
Dak dakika kaç?
Yok öyle ya ama. O, o beraberlik golü gelecek buraya. Dakika seksen dört.
seksen dört.
Çoklu pres yaptım. Al onu. Robben'sin sen. Ondan daha hızlı koşarsın. Ronaldo kimmiş?
Hadi oğlum iki dakika geçer burada zaten.
Ya hep aynı hep aynı Ali Kerim. Allah rızası için sıkılmadın mı şundan ya?
Yo, gol atmaktan hiç sıkılmadım ya.
Ya valla ya.
Oo be, müthişti ya.
Hadi Ribery'sin sen. Kaçırma onu. Ribery'sin sen. Al onu. Evet. Evet. Uzaklaştır işini. Hiçbir şey yok.
Faul, faul yok mu ya?
Ne her şeye faul.
<laughs> Çirkefleştin iyice.
<laughs> Daha sen dur.
<laughs> Ne şey yapar?
Daha ne dur. Koşsana Lewandowski. Neye bakıyorsun? Neyi bekliyorsun? Ya adam zaman oynuyor. Çoklu pres yapın, alın şunu. Bu kadar basit olmamalı. Al onu. Ya ne yapıyorsunuz? Abi olmaz ya. Bu kadar saçmalık olmaz ya. Ronaldo'ya bir gel ya. İyi valla, iyi valla. Uzaklaştır.
<laughs>
Bitmesin o top. Aa.
Ve hadi be, çarptı ya.
Ne be ne ya. Korner.
Yalnız gördün değil mi Messi çalımlarını?
Allah'ımıza şükürler olsun, bu işi biliyoruz.
Yok abi, bundan sonra Real Madrid, Barcelona almak yok. Git kimi alıyorsan al.
Şeyi niye vermiyor ya? Bir dakika.
Git kimi alıyorsan al abi, yok ya. Real Madrid'de Ronaldo iyi vallahi ya. İyi yere dükkan açtık. Bu ne ya? Oho.
<laughs>
Bitmesin o. Ya bitmesin, gole gidiyor. <laughs> Bitirdiği yere bak ya.
Klasik bir PES on üç maçına daha burada vedalaşıyoruz.
Hemen hemen.
Ne, bir maç daha mı? Evet, dayanamaz. <laughs> Rövanş oyna.
Rövanş mı?
Tabii canım. Allah'ın emri. <laughs>
Hemen sıcağı sıcağına telleri soğumadan <laughs> rövanş oynuyoruz.